جاء.
Ali! Ha Ali! Gel oğlum gel.
Efendim dede.
Ya oğlum. Kurban bağışı yapacağım. Bir türlü yapamadım. Şu telefona bir bakıver.
Tamam dede, halloldu.
Ay yaşa. O zaman gönül rahatlığıyla yiyebiliriz yemeğimizi. Neticede hep beraberiz.
Paylaşmak azalmak değil, çoğalmaktır. Ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında ihtiyaç sahiplerine kurban bağışlarınızı ulaştırıyor ve soframıza gönlümüzdeki kardeşlerimizi de ortak ediyoruz. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı.
İnsanlığın pek çok sorun ve sıkıntılarla karşı karşıya kaldığı günümüzde Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız dünyanın ihtiyaç duyulan her yerine dil, din, ırk, mezhep, meşrep farkı gözetmeksizin yardım elini uzatmaktadır. Sosyal yardımlaşmadan eğitime, camilerin inşasından gönüllerin ihyasına kadar birçok alanda iyilik çalışmaları yapmaktadır Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız. Her yıl olduğu gibi bu yılda ülkemizde ve dünyanın birçok yerinde Türkiye Diyanet Vakfımız tarafından kurban kesim ve dağıtımları gerçekleştirilecektir. Yaşanan zorlu süreçler nedeniyle sıkıntıya düşen kardeşlerimiz başta olmak üzere insanların yokluk ve yoksulluk içinde kaldığı Afrika'dan Orta Asya'ya, Balkanlardan Kafkasya'ya, Uzak Doğu'dan Latin Amerika'ya kadar uzanan tüm gönül coğrafyamıza aziz milletimizin iyilik eli ulaştırılacaktır. Vekaletle kurban hizmetimiz, Türkiye'de müftülüklerimiz, yurt dışında ise büyükelçilikler, müşavirlikler, ataşelikler, koordinatörlükler ve ilgili ülkelerdeki dini idareler ve yerel kuruluşlarla işbirliği içerisinde yürütülmektedir.
Türkiye Diyanet Vakfımızca bu yıl vekalet yoluyla kurban kesim bedelleri yurt içi 1125 Türk lirası, yurt dışı ise 925 Türk lirası olarak belirlenmiştir. Yani kurbanını yurt içinde kestirmek isteyenler 1125 lira karşılığında kestirecekler. Kurbanım yurt dışında kesilsin isteyenler ise 925 lira karşılığında kurbanlarını vekalet edeceklerdir. Vatandaşlarımız tdv.org ve bağış.tdv.org adreslerinden çevrim içi bağış yapabileceklerdir. Mobil bağış uygulamamız üzerinden de kurban vekaletlerini verebileceklerdir. Ayrıca il ve ilçe müftülükleri, din görevlileri, Türkiye Diyanet Vakfı ve PTT şubeleri ve bankalar aracılığıyla da Türkiye Diyanet Vakfı vekaletle kurban organizasyonuna katılım sağlayabileceklerdir. Bu süreçte vatandaşlarımız 0312 416 90 00 numaralı telefondan arayarak kurban vekaleti hakkında detaylı bilgi alabileceklerdir.
Buyurunuz Sayın Hocam. Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız, kıymetli başkan yardımcılarımız ve siz değerli misafirlerimize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Kurbanla, vekaletle kurban organizasyonumuzun hayırlara vesile olması temennisiyle programımızı burada noktalıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Ali Erbaş hocamız salonumuzu teşrif etmişlerdir.
Selam.